Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Bitcoin'e şöyle bir de yakından bakalım istedim. En son paylaştığım videoda hatırlıyorsanız neden pump bekliyorum diye bir video yapmıştım. O gün için yine 46.800 seviyelerini önemli bir destek olarak çalışmasını beklediğimi söylemiştim. Yeni alıcıları buradan topladıktan sonra da 50.000 barajının geçilmesini bekliyorum diye söylemiştim. Bugün önemli güzel bir gün aslında. Gece 3 mumunun, yani günlük kapanış mumunun takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bitcoin söylediğim gibi 46.800 seviyesinden güzel bir destek aldı. Alıcılarını topladı, ikili dip yaptı. İkili dipin de şöyle bir hedefini verelim ama bir küçük alt seviyeye geçelim. Şöyle bakalım. Şöyle bir ikili dip seviyesi var diyebiliriz. Bakın böyle geliyor. Şuralardan destek almış. Şöyle gitmiş diyelim. Ortalama alalım kabaca. Şöyle almış gitmiş. Bir ikili dip seviyesi var. Boyun noktası neresi? Bakın boyun noktası da bu bölge. Şu Showtime'ı da bir kapatayım şu indikatörlerimizi. Evet. Şu bölge var. Bakın ikili dip seviyesinde ne diyor? Bir dipten boyun noktasına kadar olan mesafe kadar yükseliş bekleriz diyoruz. Ve burada da yükselişin yaklaşık olarak hedefinin 52.000 seviyelerinin olduğunu görüyoruz. Yani yeni hedefimiz Bitcoin'de 52.000 dolar seviyeleri diyebiliriz ikili dip hedefini. Peki bunun dışında ne var? Bakalım, ikili dipi gördük. O formasyonun hedefini yazdık. Şimdi şunu bir iptal edelim. Bakın bir önceki yükseliş şu şekildeydi. Şu dipten geliyor. Şu zirveyi görüyor. Sonra bir düzeltme yapıyor. Sonra ikinci harekete başlıyor değil mi? Acaba burada da bir bayrak formasyonu var mı diye bir bakalım. Önce Fibonacci geri çekilme, Fibonacci Retracement aracımızı alalım. Ve şöyle çektiğimizde bakın 0.5 seviyelerine kadar bir düşüş var. Hatta 0.3 seviyelerinde güzel destek yapmış. Aşağıdan 0.5'lerden alıcılarını toplamış. Bayrak formasyonu için güzel bir geri dönüş diyebiliriz buna. 0.382 maksimum 0.5 seviyelerine kadar düşüşler olabilir diyoruz ama 382'de daha fazla bir oyalanma var. O yüzden güzel bir bayrak oluşumunun olabileceğini söyleyebiliriz. Bunun da hedefini nasıl veriyoruz? Bakın bunu normalde ne diyor hocalarımız? Kitaplarda ne diyor ya da bir direk boyu kadar yükseliş bekleriz diyor. Bir direk boyu kırılımdan sonra koyacağız. Onun hedefi nereler oluyor? 53.180'ler oluyor bakın hedefi. Burası da bir hedef diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. O zaman hemen onu da işaretleyelim. 53.000 seviyeleri. Yine Fibonacci Extension aracımızda da bayrak formasyon hedefini bulabiliyoruz. Bakın dip, tepe, düzeltmeyi şu bölge alıyorum ben. Şöyle 382 seviyesi demiştik buraya. Buradan alırsak yine aynı hedefi bize verir. Eğer biz bayrak formasyonunda Dip nokta burası dersek, bakın zaten yine 52.000 seviyesini veriyor. Extension'ı da buraya çekersem o zaman yine bakın 52.000 seviyesini veriyor diyebiliriz. Yani şu anda Bitcoin için 52.000 seviyesi bizim için hedef noktadır. Hem ikili dipte hem de bayrak formasyonunda hedef olarak görünüyor. Şöyle Magic Candle'da da bir daha önceki seviyelere bakalım. 52.000 seviyelerinde bir şey var mı diye bakıyorum. Bakın şurada daha önce bir nokta nokta bir şey var. Küçük bir hedef. Küçük bir hedef olabileceği için bunu, yani çok önemli bir direnç olmadığını düşünüyorum. Bunu kesik çizgilerle ifade edeyim. Bu da 53.200 seviyesi. Magic Candle'da daha kritik bir seviye olabilecek neresi var? Bakın şurası var. Ama bunu kesik çizgilerle ifade etmeyeyim çünkü kuvvetli bir direnç olabilecek bölge. O da 56.680 bölgesi. Şimdi indikatörü de kaldıralım. Magic Candle'ı. Bir de 4 saatlikte Showtime'a da bakalım ki bakın gördüğünüz gibi puanlama çok fazlaydı zaten ve hareket devam ediyor. Şimdi Showtime'ı da kaldıralım. Bir de grafiğimize şöyle sadece fiyat hareketi olarak bakalım. Şimdi şu bölgede bakın bir oluşum var. Görüyorsunuz. Bunu çizim araçlarımızdan şöyle dikdörtgenle alayım. Bakın şu bölgeyi işaretleyelim. Zaten Magic Candle'da bu bölgeyi veriyordu bize. Daha önce nerede takılma var? Bakın şu bölgede var. Onu da yine şöyle işaretleyeyim. Şimdi bu bölgelere birazcık kanalize olalım. Bakın şu bölgeden bahsediyorum. Şöyle işaretlemiş olalım. Bakın burada bir takılma yaşamış. Yükselmiş, test etmiş, yükselmiş, tekrar test etmiş ve sonra bu bölgeyi sert kırmış. Şimdi bu bölge bizim için önemli bir direnç noktası olabilir demiştik. Magic Candle da bize bu bölgenin önemli bir direnç noktası olabileceğini söyledi. Daha zayıf bir direnç noktası olabileceğini gösterdi. Neden? Kırılım gerçekleşmiş burada. Tekrar bu bölgeye geldiğinde bir takılma olacaktır. Evet, ama onun hemen öncesinde yaşanan bir tutunma noktası var. Bu tutunma noktasına doğru fitiller atacaktır diye düşünüyorum ben. O yüzden benim için anlamlı hedef şu an için bu bölge diyebilirim. Şu bölgede de tabii ki takılma olacak. Bu bölge hangisi? 53.000 seviyesi. Daha sonra da 56.000 seviyesi. Bakın buralara kadar fitiller gelecektir diye düşünüyorum. Kırmaya devam ederse, ki umuyorum kıracak. Hala bütün analizler yükseliş yönünde. Hem on-chain analizleri hem piyasanın genel gidişatına bakarsak oldukça güzel bir yükseliş olacağını düşünebiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ara ara böyle videolar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ayrıca kanalımızda borsa tanıtımları, token tanıtımları, coinler, projeler, tanıtımlar devam edecek. Ara ara da böyle analizler atmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, altcoinrookie var. Değerlendi bir anda param. Çünkü Rookie sayesinde verdim doğru karar. Bu kanalda güvenilir doğru analizler. Keyfim yerinde, tıkırında işler. Hangi coinleri alsam ki acaba? Yüzlerce soru dolaşıyor yine kafada. Neyse ki altcoinrookie benim yanımda. Kafam rahat, bütün işler yolunda. Rookie, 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 rookie. Soruların cevapları kanalımda. Rookie, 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 rookie. Altcoin analizleri burada. Hangi coinleri alsam ki acaba? Yüzlerce soru dolaşıyor yine kafada. Neyse ki altcoinrookie benim yanımda. Kafam rahat, bütün işler yolunda. Rookie, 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 rookie. Soruların cevapları kanalımda. Rookie, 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 rookie. Altcoin analizleri burada.